Sevgili gençler, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde çemberde açıyla ilgili 8 tane çok güzel soru çalışması yapacağız. Hepinize başarılar diliyorum. Üniversite sınavlarında sıkça soru sorulan bir bölümdür. Dikkatlice takip edelim lütfen. Yanda verilen bilgileri şeklin üzerine aktarmak problemin çözümünü kolaylaştırır. A, B, C, D'ye paralelmiş. Şunlar birbirine paralel olarak verilmiş. Biz de şuradan sevgili gençler bunlara bir paralel çekelim bakalım. Bakın buraya paralel çekersek bunlar karşı durumlu açılar olup şurası 140 derece olur. Ters durumlu açılar 25 derece olur. Buradan x'imiz x eşittir 140'da 140'da 25 toplarsak 165 derece olup doğru cevabımız Adana olur. İkinci sorumuza bakalım. Şeklin yanında verilen bilgiler şekle aktarılmış sevgili gençler. Şunu şöyle uzatalım. Bizden teta eksi alfa değerini soruyor. Sevgili gençler bakınız burada şuraya x diyelim. Şunlar x birer x olsun. Şimdi 5 tane x ile 100'ü toplarsak yani 5x artı 100 eşittir 360. Bunu 5'e bölelim x, 5'e bölelim 20, 5'e bölelim 72. X'imiz buradan 52 derece çıkar. Sevgili gençler bak alfa bu 2x bakın 2 alfa 2 alfa eşittir 2x artı 100'dür. Çevre açı gördüğü yayın yarısına eşittir ya da yay çevre açının iki katına eşittir. Buradan bunu 2'ye bölecek olursak alfa eşittir x artı 50. Bu burada dursun. Teta'ya bakalım. Teta bir iç açıdır. Gördüğü yaylar toplamının yarısına eşittir. Buradan 1x'i görüyor. Buradan 3x artı bakın 3x artı 100 bölü 2'yi görüyor burası. Bunu da sevgili gençler bölelim. 3x bölü 2 artı 50. Şimdi alfa eksi teta, bakın alfa eksi teta şurası eşittir. Bundan 3x bölü 2 artı 50'den x artı 50 çıkaracak olursak eksi x eksi 50 olur. 50'ler birbirini götürür. 3x bölü 2'den x çıkarsa sevgili gençler ne olur? X bölü 2 olur. X'imizi ne bulmuştuk? 52 bulmuştuk. 52'yi 2'ye bölersek burası da 26 derece olup doğru cevabımız Ceyhan olur.
Üçüncü sorumuza bakalım. Yine buradaki bilgiler şeklin üzerine aktarılmış. Bakın teğet kiriş açının ölçüsü 20 ise gördüğü yay 40 derecedir. Burası 40 derece. Ay, eşit yaylar eşit açılar demektir. 40 derece. Şurası 140. Şu açımız 40 derece. Yayımız ise 80 derece olur. Bakınız şimdi x'imiz yani 2x eşittir. 2x diyelim bunun. Bunun iki katı. 180 pardon 80 80 160. 2'ye bölersek 80 derece olarak buluruz. Doğru cevabımız Bursa olur. Dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü sorumuzda sevgili gençler, O merkezli yarım çember K ve L noktalar orta noktalardır diyor. Merkezden gelen kenar ortay kirişi ve yayı ikiye böler. Ayrıca burası 90 derecedir. Bunlar 90 derecedir. Şuraya ben teta dersem şurası da teta olacak. Şuraya alfa dersem şurası da alfa olacak. Yani şöyle x'imiz x eşittir. Bakın teta artı alfa artı 20 demektir. Buradan 2 tane teta, 2 tane alfa 160 olur. 20'si burada 180. Bu da durumda teta artı alfa eşit ne olur? 80 derece olur. Buradan buna 80 yazacak olursak x eşittir 80 artı 20'den x eşittir 100 derece olup doğru cevabımız Denizli olur. Beşinci sorumuz dairesel saat üzerinde 1, 8 ve 6 rakamlar arasında çizilen doğru parçalarıyla alfa açısı oluşturulmuştur. Buna göre alfa açısı kaçtadır? Sevgili gençler 1, 2, 3, 4, 5 bölgeyi görüyor. Bakın şunu uzatırsak. Bu ne demek? 5 bölü 12 çarpı 360 derece eşittir 2 alfa. 2 alfa. Çünkü çevre açı alfa ise burası 2 alfa olur. Buradan 12'ye bölersem 12'ye bölersem burası 30 olur. 2'ye bölersem 2'ye bölersem 15 olur. 15'te 75 15 çarparsam x eşittir alfa eşittir 75 derece olup doğru cevabımız Bursa'dır. Altıncı sorumuza bakalım. Altıncı sorumuzda bir dış açının ölçüsü verilmiş.
Bir çevre açı var. Bakın burası x, burası 2x olur. Burası da 2x. Şu yayın ölçüsü de sevgili gençler 180 eksi 4x'tir. Bir çevre açı, dış açının iki katı gördüğü yaylar farkına eşittir. 2x eksi 180 eksi 4x bunun iki katında ya da bunun yarısı buna eşittir. Dolayısıyla bunu 2 ile çarparsak burası ne olur? 30 olur. Bu işlemimizi yapalım. Bundan bu çıkacak olursa 6x eksi 180 eşittir 30. 6'ya bölelim x, 6'ya bölelim 30, 6'ya bölelim 5. Eksi 30'u bu tarafa atacak olursak x açımız 35 derece olarak bulunur. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Yedinci sorumuza bakalım. Yedinci sorumuzda ABC dik üçgen, AB O merkezli yarım çember B noktasında T'dir. Yani şurası 90 derece diyor. Şurada bir oran verilmiş. AD'ye x diyelim. Ya da A diyelim buraya. Burası A ise burası 2A olur. DF de 2A olur. Burası da 2A. Şu uzunluk. Şimdi D ile B'yi birleştirelim. Bakın şöyle birleştirelim. Burası 90 derece olur. Sebebi çapı gören çevre açı 90 derecedir. Şurada yükseklik diyelim. Yüksekliğin karesi tabandan ayırdığı parçalar çarpımına eşittir. 4A çarpı A'dan 4A kare. Dolayısıyla yüksekliğimiz 2A olur. Burada Öklit bağıntısını kullandık. Şurası 2A. 2A. Şurada bakın şu üçgenimiz ikizkenar, ikizkenar dik üçgen oldu. Şu açı sevgili gençler kaç derecedir? 45 derecedir. Burası 45 ise alfaya 135 derece kalır. Yani şurası neydi? Şöyle 180'di. Dolayısıyla alfamız 135 derece olup doğru cevabımız Denizli'dir. Bu çalışmamızın son sorusuna bakalım sevgili gençler hep beraber. Burada bakınız verilen bilgiler şeklin üzerine aktarılmış. Bize alfa nedir diye soruyor. Sevgili gençler, A, B, E, C, B, D, C aynı hipotenüse sahip olduğundan burası sevgili gençler şöyle, bakın köşeleri şöyle, bu bir çemberin çapıdır burası. Şimdi çevre açıların ölçüleri, aynı yayı gören çevre açıların ölçüleri birbirine nedir? Eşittir. Şurası alfa ise burası da alfadır. Dolayısıyla alfa artı 55 derece eşittir 90 derecedir. Yani şurası 90 derece. Dolayısıyla buradan alfa eşittir 35 derece olarak karşımıza çıkar. Doğru cevabımız Bursa olur. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Esen kalın.